Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda aklınızdaki kişi size şu anda ne hissediyor? Sizi nasıl görüyor? Yani bu insanın gözünden nasıl birisiniz? Yakın gelecekte ne olacak? Bunlara bakacağız. Gördüğünüz gibi önümüzde <laughs> 2 tane deste var. Seçiminizi yapmak için yapamıyorsanız videoyu durdurun, seçiminizi öyle yapın. Seçiminizi yaptıysanız videoya başlayalım. Selamlar birinci desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Şu an ne hissediyor? Hayatında birisi var mı? Yakın gelecekte neler olacak? Buna bakacağız. Öncesinde sizin geçmişinize baktığım zaman şöyle bir durum görüyorum. Aranıza üçüncü şahıslar girmiş olabilir. Ama bu illa partnerler bağlamında değil. Yani belki bir arkadaş grubuydunuz, bir sorun çıktı, ailevi mevzular söz konusu oldu, birilerinden kaynaklı bir anlaşmazlık yaşamış olabileceğinizi görüyorum. Burada bir kavga gürültü kartı çıkıyor açıkçası. Hatta bazılarınız için direkt olarak bir ihanet durumu da söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor ama hani o anlaşmacı tavrın ortadan kalktığını yakın geçmişte bir negatiflik yaşadığınızı, yakın geçmiş diyorum ama bazılarınız uzun zamandır birisini bekliyor, daha uzun geçmişte de olabilir. Bir anlaşmazlık yaşadığınızı görüyorum ama sanki şey var. İki taraf da kendisine hak veriyor. Hani siz kendinize hak veriyorsunuz, karşı tarafın hatasını anlamasını bekliyorsunuz. Ama karşı taraf bunu yapmıyor bir türlü. Manipülatif davranıyor, kendisine haklı gibi gösteriyor. Karşı taraf da sizden bir şeyler bekliyor ama siz de gurur yapıyorsunuz mesela. Ve bir eyleme girişmiyor da olabilirsiniz. Ya da belki yine buradan gururunuzu ayaklar altına almış olsanız bile karşınızda hani değişmeyen, bir şeyleri telafi etmeye çalışmayan bir insan var olarak görünüyor. Bu insandan pek çoğunuzun hani büyük umutlar beslediğini görüyorum bu insana karşı. Ama bu insan sizin için hayal kırıklığı olmuş olarak görünmekte. Yani bu insana verdiğiniz emeğin karşılığını alamamış olarak görünüyorsunuz. Beklentileriniz büyükmüş. Ancak hani beklentinizi hiçbir şekilde karşılamadığını, karşılamayacağını fark etmiş olabilir gibi görünüyorsunuz. Yani sizin için tekrardan bu insan bir hayal kırıklığı olarak görünüyor. Ve bu insanla alakalı bir şey öğrenmişsinizdir. Sonrasında bu insandan bir haber gelmiştir. Ya da bu insanla alakalı genel olarak bir haber almış olabilirsiniz. Ama o noktada kaldığını görüyorum. Hani belki bir barışma durumu, arayı toparlama durumu olmuş olsa bile hani bunun devamının çok fazla gelmediğini gördüm. Yeni başlangıç enerjisi söz konusu olmuş olmasına rağmen o noktada bir yerde kaldığını görüyorum. Çok yavaş bir hareketlilik süreci var aranızda. Yani çok Ciddi iletişim ve etkileşimler görmüyorum geçmişte açıkçası ama bu insan gerçekten sizin için de bir hayal kırıklığı olmuş olarak görünüyor. Yani verdiğiniz emeğin karşılığını çok fazla alamamış gibi de görünüyorsunuz. Ama yakın geçmişte şu da var, çok düşünmüşsünüz sanki bu insan konusunda, ilişkiniz konusunda. Sizde de böyle bir içe dönüş var, durumu analiz etme var, kendi hatalarınızı gözden geçirme durumu var, karşı tarafın da aynı şekilde. Bu analiz yaptığınız süreç içerisinde bu insanla alakalı farklı bir farkındalık yaşamış olabilirsiniz. Aslında başından beri hani bu insandan bir şey beklememeliydim gibi bir farkındalık yaşamış olabileceğinizi görüyorum. Şu anda da bir durağanlık söz konusu gibi görünüyor. Özellikle siz kadınsanız çok fazla eyleme geçmiyor olabilir gibi görünmektesiniz. Hani böyle belki bir fırsat kolluyorsunuzdur ama çok böyle aktif bir enerji içerisinde olarak çıkmıyorsunuz. Hani gideyim peşinden koşturayım gibi bir bekleme enerjisi var. Siz de inat etmiş olabilirsiniz. Genel itibariyle durgunluk süreci görüyorum sizin aranızda. Bazılarınız arasında genel itibariyle uzak mesafe durumu olabilir ya da uzak mesafe olmasa bile görüşmüyor olabilirsiniz. Ve ben sizde şunu görüyorum, artık daha mantıklı yaklaşmaya başlamış gibi görünüyorsunuz bu insana. Duygusal değil, daha mantıklı yaklaşıldığını görüyorum diyebilirim. Ve iyileşmek için biraz daha kendinize zaman ayırdığınız, yalnız kaldığınız bir süreç içerisinde olabilir gibi görünmektesiniz. Aslında ben şu an içerisine baktığımda karşı tarafın hayatında özel olarak birisini görmedim. Ama anın enerjisinde arada birisi gösteriliyor. Belki aranızda birisi olsa bile bu insanla ilişkisi çok böyle güçlü olmayabilir, görüştüğü birisi olabilir ya da yakın zamanda çıkacak birisi olabilir. Çünkü onun tarafında özel olarak aklınızdaki kişinin tarafında net birisini görmüyorum. Bir de arkadaşlar bir kavga gürültüden bahsetmiştim. Bazılarınız için bunun sebebi ikili ilişkilerden kaynaklı olabilir. Yolculuk, seyahat konuları, görüşmekle alakalı konulardan da olabilir gibi görünüyor. Ya da bir konuda sadece orta noktayı bulamamış olabilirsiniz. Bu da bir sebep olarak gösterilmekte. Şimdi geçmişinize, anınıza değiniyorum. Rezone olup olmadığınızı çünkü anlamak istiyordunuz. Bunlardan sonra eğer şu zamana kadar uyduysa <laughs> devam ediyorum. Bu insanın gözünde nasıl birisiniz? Eril enerjiniz bir kere yüksek olarak görünüyor arkadaşlar. Cinsiyetinizden bağımsız olarak. Yani belki böyle sportif aktiviteleriniz olabilir, güçlü bir insan olabilirsiniz. Bir kadın olarak dövüşmekten bile çekinmeyebilirsiniz. Yani böyle pasif enerji söz konusu değil. Eril enerjiniz çok yüksek karşı tarafın gözünde. Karşı tarafa çapkın yansıyorsunuz. Ele avuca sığmaz bir enerjide gibi görünüyorsunuz. Yani çapkın diyor sizin için. <clears throat> Hani istediği zaman istediği kişiyi elde edebilir, bir sonrakinden benden çoktan bir başkasına gitmiştir diyebiliyor. Ama bunun yanı sıra şeytan tüyünüz de var, sevimli bir yanınız olduğunu görüyorum. Bazılarınız belki sporla da falan uğraşıyor olabilir. Sportif olarak da bu insan tarafından algılanıyorsunuz ama size çok fazla güven duymadığını bu insanın görüyorum. Sizi dengesiz bir insan olarak görüyor. İnişli çıkışlı bir karakter olarak görüyor. Ama net bir şekilde hani çapkın olduğunuzu düşünüyor. Halihazırda hayatınızda birisi olduğunu bile düşünüyor olabilir. Bunun dışında ama gerçekten sizi güzel bulduğunu, çekici bulduğunu görüyorum. Size şeytan tüyü olduğuna inanıyor. Sizden gerçekten aslında bir noktada etkileniyor olarak da bu insan görünmekte. Nerede ne söylemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Bu insana göre aynı zamanda flörtöz bir insansınız. Nerede ne söylemeniz gerektiğini biliyorsunuz. İletişim ve zeka yönünüz kuvvetli olarak görünüyor. Hani bazılarınız gerçekten bu insanın gözünden nerede ne söylemesi gerektiğini biliyor derken bir insanın kalbini kazanmak için ne söylemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Biraz sizi şairane bulduğu da çıkmış. Şairane bulduğu, yani siz bu insana bir şiir yazmasanız bile laflarınız, sözleriniz, duruşunuz, böyle bir büyülü bir duruşunuz olabilir. Kalp çalan bir tavrınız var karşı tarafa göre. Ama ben şunu net görüyorum, şöyle bir algısı var. Çoktan başkalarına gitmiştir. Çoktan başkalarıyla flört ediyordur. Başkaları garanti vardır. Sizi kesinlikle çapkın ve flörtöz bir insan olarak görüyor. Ve istediğinizi elde edebileceğinizi biliyor. Sizinle alakalı böyle bir algısının olduğunu görüyorum diyebilirim. Bu insanın şu anki hislerine baktığım zaman da hala size karşı aslında bir merakı, bir çekimi var gibi görünmekte. Konuşmaya, bir şeyleri düzeltmeye hazır bir enerji içerisinde gibi görünüyor. Ama bu insanla alakalı bir uyarıda bulunmam lazım. Manipülatif bir yönü var. Olayları kendi lehine çevirme potansiyeli ya da o şekilde yansıtma potansiyeli yüksek gibi. Çünkü bu konuda kendisine fazlasıyla güvendiğini bu insanı görüyorum. Ama hala karşılıklı bir beğeni, karşılıklı bir hayranlık söz konusu gibi görünmekte. Şöyle kendisine güveniyor. Ben iletişime geçersem onu alabilirim. İstediğim gibi alabilirim. Kalbini kazanabilirim. Onu manipüle edebilirim ve barışabiliriz mesela. Böyle bir algısının olduğunu görüyorum sizinle alakalı olarak. Hatta bu arada aklında sizinle bağlantı yapmak istediği bir yolculuk, bir seyahat durumunda söz konusu olabilir. Bir yere gitme düşüncesi sizinle söz konusu olabilir. Bu ayrı bir konu. Ama hala böyle bir bekleme enerjisinde gibi görünüyor. Siz adım atmadıysanız özellikle hala sizi beklediğini görüyor ve illa gelir diyor kendi içerisinde. Ama gitmiyorsanız korkuları da bir noktada başlamış bu insanın. Şimdi şöyle bir genelleme yapmak lazım. Her zaman yani kolektifte herkesin ilişkisi olmuyor. Hani bu insanda şey var, aranızdaki dinamiğin farkında ve böyle bir bekleme enerjisi içerisinde olarak görünüyor genel itibariyle ve aramızda ne olabilir sorusunu soruyor. Hala var o soru yani.
Ve şey var, dediğim gibi adım atmadıysanız hani ben garanti bana adım atar, garanti bana gelir diye düşünüyordum diyor kendi içinde. Ama niye gelmiyor? Onun kaygısı ve korkusunu yükseltmiş olabilir. Artık hani önünüze baktığınızı düşünüyor bu insan. Başkalarına gittiğinizi düşünüyor. Bu yüzden biraz korku ve kaygıya kapılmış olarak görünmekte. Şimdi bu insan sizi her ne kadar istese de artık sizin geçmişiniz ya da kendi geçmişinden aldığı yaralar da mevcut aslında. Bir noktada savunmaya geçtiğini de görüyorum. Hani şu psikolojimiz olur ya, gelsin bana isteriz ama gelmesinin doğru olmadığını düşünürüz. Çünkü bizim için hayırlı bir insan olmadığını, zarar göreceğimizi biliriz. Bu ikilemi ben bu insanın yaşadığını görüyorum açıkçası. Yani bu ikilemi yaşıyor. Ama sizi kendisi için de bir şans olarak görüyor diyebilirim. Yani hani karşılaşmanız, bir araya gelmeniz, arkadaşlık kurmanız ya da genel olarak bir ilişki yaşamanız bu insana göre bir tesadüf değil. Farklı bir bağ var bu insana göre kesinlikle sizin aranızda. Hani sizi kendisi için bir şans olarak görüyor ve nitelendiriyor ama artık o şansının bittiğini de bir noktada düşünüyor diyebilirim. Ama duyguları şu an içerisinde çok gel gitti çıkmış. Hani bazen şimdi tamamen size odaklı demeyeceğim. Bazen evet size odaklı, bazen diğer seçeneklerini de gözden geçiriyor, bazen yani duygusal inişler çıkışlar yaşıyor esasında, evet öyle söyleyeyim size karşı şu anda. Ama tabii sizden vazgeçmiş bir insan görmüyorum diyebilirim. Şimdi bu insanın ne olacak diye baktığımda şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aslında çok stabil bir gidişat görmüyorum. Yani böyle tekrardan bir ciddi ilişkiye başlama süreci görünmüyor. Aksine siz de bu insandan biraz uzaklaşacak gibi görünmektesiniz ve yeni insanlara şans vereceksiniz. Hani bu insanla bir yerde denk gelebilirsiniz. Sizin hikayenize bakar. Böyle ufak tefek etkileşimleriniz olabilir. Kafa karıştırıcı etkileşimler olabilir. Ama bunların çok bir yere varacağını görmüyorum. Çünkü burada tılsım ikilisi var. Hani gel git var ve yerinde sayma durumu var. İletişime, etkileşime geçseniz bile açıkçası ben hani yerinize sayabileceğiniz, hani aranızdaki durum artık kötü olmaz, negatif olmaz, barışırsınız, kötü olmazsınız. Ama bunun pek bir yere ilerleyeceğini görmüyorum açıkçası. Ve mesela bir görüşmeniz oldu ki olabilir bu arada. Tılsım altılısı bir şey ısmarlamakla alakalı olabiliyor bu arada ya da maddi anlamda paylaşımlarla alakalı olabiliyor. Bu tip paylaşımlarınız olabilir ama bu kart bir şeyin devamlılığını da göstermez. Anlık etkileşimleri gösterir ve alma verme dengesinde problemin olduğunu söyler. Yani siz mesela tekrar karşılaştınız, gene bir şans verdiniz. Bu insan için emek veriyorsunuz ama hiçbir şey göremiyorsunuz geçmişte olduğu gibi. Alma verme dengesinde bir problem var. Kısmen de bir platoniklik durumu var mesela.
Hani en sonunda böyle sonuçlanabileceğini görüyorum. Bu birazcık negatif bir sonuç ama şunu söyleyebilirim. Zaten siz de artık bu insan odaklı olmayacak gibi görünüyorsunuz. Daha çok önünüze bakma kafasında olacağınızı görüyorum. Hani şu an bir stresiniz, kaygınız varsa bu insanla alakalı. Ben şöyle istiyorum, böyle istiyorum, onsuz yaşayamam. O psikolojiden tümden kurtulacağınızı gördüm. Hatta pek çoğunuz için şunu söyleyebilirim. Yepyeni birisi gelecek ve sizin aklınızı karıştıracak. Benim net gördüğüm kehanet bu. Ve siz daha çok yeni kişiye odaklanacaksınız. Yani ikinci bir kişiye odaklanacak gibi görünüyorsunuz. Sizin için hayırlı olan da bu olabilir. Çünkü hani verdiğiniz emeğin karşılığını bu insanla pek de alamayacağınızı görüyorum. Yani sizi yorabilir bu insan arkadaşlar. Benim gördüklerim bu şekilde. Şimdi de diğer desteğiyle devam ediyorum. Selamlar ikinci desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin gözünde nasıl birisiniz? Size şu anda ne hissediyor? Yakın gelecekte neler olacak? Bunlara bakacağız. Olumlu olumsuz her şeye açık olduğunuzu umut ediyorum. Şimdi rezone olup olmadığınızı merak ettiğiniz için de şöyle bir geçmişe bakmak istiyorum. Yani yakın geçmiş ya da uzak geçmiş. Şimdi ben bu insanın sizi birazcık belirsizliğe soktuğunu görüyorum. Bu belirsizlik kendi hayatı, kendi kimliğiyle alakalı olabilir ya da aranızdaki durumla bağlantılı olabilir gibi görünüyor. Ama geçmişte bu insanla bağlantılı olarak bir güven probleminin olduğunu gördüm. Hatta bazılarınız için bu ihanet olabilir, bir şeylerin açığa çıkması gibi bir durumda olabilir gibi görünüyor. Ama ben geçmişe baktığımda dediğim gibi bir yalan görüyorum, saklanan bir şeyler görüyorum. Ve bunlar ortaya çıkmış olabilir gibi görünüyor sizin aranızda. Pek çoğunuz için romantik bir ilişki olmamış olabilir aranızda. Hatta belki cinselliğe dayalı, daha çok cinselliğe ve tutkuya dayalı bir şey olmuş olabileceğini görüyorum. Evet, aranızdaki çekim çok güzel bu insanla. Ama sizi pek de ileriye taşıyamamış olarak görünüyor ki şöyle bir şey gördüm. Yakın süreç diyorum da geçmişinizde. Bu insanla artık siz bir yol ayrımına gelmiş gibi görünüyorsunuz. Bu insana hem güvenen bir yanınız var, hem güvenmeyen bir yanınız var. Ama şu an böyle eğriyi doğruyu ölçüp tartabilecek bir noktada olarak görünüyorsunuz. Hani geçmişinizi bu insanı tümden farklı bir şekilde algıladığınız ya da gerçeklerle yüzleştiğiniz bir süreç içerisinde olarak görünmektesiniz. Yani sizin bir noktadan sonra kalbinizle değil de mantığınızla davranmaya başladığınızı, aklınızla hareket etmeye başladığınızı görüyorum. Pek çoğunuzda bitiş durumu söz konusu olmuş gibi görünüyor ve özellikle hani siz de belki ilişkiyi bitirmiş olabilir gibi görünmektesiniz. Dediğim gibi aradaki bağ aslında güzel olsa bile bir güven problemi var, belirsiz olan bir şeyler var.
Yani belki başka bir insanla muhabbetine denk geldiniz, size davrandığı gibi bir başkasına davrandığını fark ettiniz. Bir farkındalık yaşamış olarak görünüyorsunuz. Şu an aranıza baktığımda da durağan bir süreç görüyorum. Belki bazılarınız hani bu insanla bir şekilde iletişimini, irtibatını devam ettiriyor olabilir. İlla flört bağlamında değil. Yani hani mesela aynı ortamda denk geliyor olabilirsiniz. Bağ tamamen kopmamış olabilir. Ama genel itibariyle ben çok ciddi bir iletişim ve etkileşim durumunun olmadığını gördüm. Genel bir durağan süreç var. Siz de eyleme geçmiyor olabilirsiniz. Yani ben şu psikolojiyi görüyorum sizde. Bu insan sizin için doğru değil. Bunu gayet farkındasınız. Önünüze bakmak istiyorsunuz ama geçmişle defterinizi henüz kapatamamış olarak da görünmektesiniz. Aklınızdaki kişi toprak ve ateş burçlarından birisi değilse aynı zamanda bazılarınız halihazırda çoktan başkalarıyla görüşmeye başlamış da olabilir. Aslında şöyle de görüyorum. Hani evet, aklınızda bu insan olabilir ama bir noktada yeni bir başlangıç da yapmaya çalışıyor olarak görünüyorsunuz siz. Ama onun ikilemi hala sürüyor olarak da görünmekte. Bu insandan haber alma durumunuz olabilir şu an içerisinde yoksa. Ama genel enerjide şu var: birileri aracılığıyla haber gönderme, haber yollama teması da söz konusu gibi görünmekte. Şimdi gelelim bu insan sizi nasıl görüyor? Şimdi bu insanın gözünde gerçekten kapalı, zor ve inatçı bir insan olarak görünmektesiniz. Bazılarınızın finansal durumu iyi olabilir. Sizi zengin ve güçlü bir insan olarak algılıyor. Ama bir noktada kapalı bir insan olarak da görmekte. Hani vermeye kapalı. Bu finansal anlamda destek de olur, başka konularda destek de olabilir. Aslında sürpriz olarak cinsel anlamda kapalılık bile olabilir bu. Hani sizi bir noktada kapalı ve zor, açması zor bir kutu olarak görüyor diyebilirim karşı taraf. Ve zorlayıcı bir şeyiniz var. Tavrınız var. Hani mesela karşı tarafı pek çok konuda zorlayabilirsiniz, üstüne gidebilirsiniz ya da o size bir konuyla geldiği zaman kendinizi fazlasıyla savunabilir gibi görünüyorsunuz. Ama onun gözünde sürekli mücadele eden, belki sürekli sorun çıkaran da denebilir. Yine sınır ve mesafe koyan, süreçleri zorlayan bir kimse var olarak görünmekte. Bunun dışında marjinal ve farklı bir insan olarak bu insana yansıyorsunuz siz. Ama büyük olasılıkla şu an sizin onu istemediğinizi düşünüyor. Kızgın olduğunuzu düşünüyor net bir şekilde. Hiçbir şekilde de onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Ama zekisiniz, bu insanın gözünde akıllısınız, entelektüelsiniz, kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir kimsesiniz. Ama net bir şekilde sizin çok fazla böyle beklentileriniz olduğunu ve bu beklentileri karşı taraf karşılayamayacağını düşünüyor. Hani zor birisiniz kesinlikle bu insan için, zor birisiniz diyebilirim ve sizin artık onu istemediğinizi, ona kızgın olduğunuzu, net bir şekilde bitirdiğinizi düşünüyor diyebilirim. Şu an içerisinde bu insanın gözünde bu şekilde çıkmışsınız. Buna baktığım zaman aslında Bu insanda şey var, öyle emek vereyim, çaba sarf edeyim, bazı şeyleri toparlayayım gibi bir düşünce de görmüyorum. Çünkü çok bu konularda emek veren bir insan olarak görünmüyor açıkçası. Sadece bana kızgın diyor kendi içinde maalesef ki. Bu insanın hislerine baktığım zaman aslında size karşı böyle bir barışma enerjisinde, bir şeyleri toparlama enerjisinde, size karşı negatif hislerinin olduğunu görmedim açıkçası. Hani diyelim ki hiçbir şey olmasanız bile arkadaş olun bu insan için. Arkadaşlık bağlantınız olun, arkadaşça görüşün, aynı ortama girin, buna açık olduğunu görüyorum. Ve sizinle vakit geçirmeyi sevmiş bu insan, tekrardan vakit geçirmek istiyor olarak da görünüyor. Çok enteresan bir tema var. Hem sizi böyle arkadaşça görme durumu da var. Ya bu paylaşımlarınızdan kaynaklı olabilir, ortak noktalarınızdan kaynaklı olabilir. Hem de ciddi bir gözle de baktığını görüyorum. Ama tabii burada bir kombinasyon yapacak olursak kupa üçlüsü aziz kartı, yani ciddi ilişki yapabileceğim, evlenebileceğim biri gözüyle de bakıyor. O his de var. O his yok değil genel itibariyle. Ama böyle arkadaşlık ve ciddi ilişki arasında gelgitlerinde söz konusu olduğunu görüyorum bu insanın. Bunun yanı sıra şöyle bir durum da var. Size insan olarak değer verdiği de bu kişinin çıkmış. Ama daha çok kendi kurallarına uyulmasını isteyen birisi. Hani kimse kendisine karışmasın, kimse kendisini sorgulamasın. Öyle bir enerji içerisinde olarak görünüyor. Size karşı hala çekim olsa bile şurada bir soru işareti var. Aslında ortak çevreniz varsa, birincisi ortak çevrenizden giden haberler. Bu insanın aklını bulandırıyor, olumsuz haberler alıyor olabilir sizinle alakalı. Çünkü ben nerede neyi yanlış yaptım gibi düşünceler karşı tarafta mevcut gibi görünmekte. Bir de bunun yanı sıra aslında size karşı olumlu hisler içerisinde olsa bile gene kendi çevresinde sizinle alakalı olumsuz anlamda laf söz söyleyen birileri bu insanı olumsuz anlamda etkiliyor olabilir şeklinde gördüm. Ama ortak çevrelerden genel itibariyle giden haberler de var. Ortak çevrenin kafa karıştırması gibi durumları da söz konusu gibi görünmekte. Ama bu insan böyle hala bir bekleme enerjisi içerisinde olarak görünüyor. Beklediğini görüyorum. Karşı tarafta da ciddi bir şekilde hayal kırıklığı var. Yani size karşı böyle haksızlık yaptığını farkında ama kolay kolay da böyle hatasını anlayabilecek bir insan olarak görünmüyor bu kişi arkadaşlar. Ama bir üzüntüsü, bir pişmanlığı, kaybettim hissiyatı karşı tarafta söz konusu olarak da görünüyor diyebilirim. Bu insan sizin hayatınızda biri ya da birileri olduğunda duyuyor olabilir, böyle düşünüyor olabilir. Şimdi bu insanın ne olacak diye baktığımda burada bir kupa sekizlisi var. Kupa sekizlisi sizin sırtınızı dönmenizle alakalı bir karttır. Kupa sekizlisinde şöyle bir şey var. Bulunduğumuz yer insanlar bizi mutlu ve tatmin etmez, bizi hayal kırıklığına uğratır. Hani klasik bir söz var, sana hizmet etmeyen şeyleri hayatından çıkar. Aslında tam da o durumun olacağını görüyorum. Yani ben bu insandan istediğim şeyi alamıyorum. Ben mutsuzum, ben artık yeni bir yol seçmeliyim kendime diyecek gibi görünmektesiniz siz.
Bu insana sizin sırtınızı dönüp hani vazgeçeceğinizi görüyorum. O noktada aslında bu insan zaten çok da güvenilir bir insan olarak çıkmıyor. Yani daha sonrasında ya da öncesinde söylediği bir yalanı, sakladığı bir şeyi öğrenebilirsiniz. Yani bir aydınlanmaya kavuşacak gibi görünüyorsunuz bu insanla. Ve hep bir soru işareti olarak kalabilir. Hani hayatımıza bazı insanlar girer, çok gizemli kalırlar. Neye inanacağınızı bilemezsiniz ama artık ya neyse bununla mı uğraşacağım, ben sırtımı dönüyorum. Yani daha düzgün insanları hayatıma almak istiyorum deriz ve önümüze bakarız. Ve arkadaki kişi muallakta kalır. Öyle bir etkinin söz konusu olacağını görüyorum. Onu söyleyebilirim. Ha, şöyle bir durum var. Siz sırtınızı döndüğünüz vakit sizinle karşılaşmak için bir şekilde etkileşime geçmek için işte fake'ten yazar, karşınıza çıkmaya çalışır. Böyle bir durumun olabileceğini görüyorum ama siz bu konuya kayıtsız kalacaksınız benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü sanki hiçbir yere gitmeyecek bir ilişki gibi görünüyor. Kılıç ikilisiyle gerilimli bir ilişki gibi görünmekte. Ama çok da sizin için güvenilir bir insan olarak görünmüyor ya da dürüst bir insan olarak görünmüyor. Siz de zaten yapmanız gerekeni yapacak olarak görünüyorsunuz. Bu insandan vazgeçeceğinizi genel itibariyle görüyorum diyebilirim arkadaşlar. Benim gördüklerim bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz, uyumlu geldiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone sayısı arttıkça ve vakit buldukça, biliyorsunuz ben bu YouTube işini ünlenmek için yapmıyorum. Para için yapmıyorum. Tamamen keyfi yapıyorum. Bazen sizinle muhabbet edesim geliyor. Tamamen bu sebeple. O yüzden çok disiplinli bir şekilde ilerlemiyorum ben. Her gün video atmıyorum. Hani içimden geldiği vakit, vaktim olduğu zaman atıyorum. Ve gerçekten sizinle etkileşime geçmek için yapıyorum. Çünkü yorumlarınızı okumak, o verdiğiniz geri bildirimler hoşuma gidiyor. Size de bir noktada hizmet ettiğini, cevap verdiğini düşünüyorum. O yüzden bu arada neden hani disiplinsiz ve istikrarlı değil diye soracak olursanız sebebi bu arkadaşlar. YouTube'da bir amacım yok. Sadece sizinle buluşmak için kullandığım bir platform. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.